Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. E, tatlı çiftimiz Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un yeni ve özel görüntülerini e, gelmeye devam ediyor. Tatlı çiftimizin yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını e, bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.